Savaş çıkar reis. Burada buranın kuralı o zaten. Savaş. Parayı ya vurursun ya vurursun. Vuramazsan üsttekiler senin olsun.
Allah'ını seviyorsan şu.
Üstte kimler var?
Üstte çeteler var, çeteler.
Bir şey diyeyim mi sana? Çetem der bana patron, manitalar genelde diyor.
Cız oldum, pahalı markalar giyen etkileyici tas kafalı bir dız.
Bizim çocuğu salalım mı?
Gel o ibne binme lan.
Ya
Hayır hayır bin.
bindim.
Sen yaptım sarışınlara pişt pişt.
<laughs> Bak.
Beni de al, beni de al.
Güzel araba kullanıyorum bu arada.
Yanma gözlerini. Harbiden hakkını veremeyen annesiyle güne gitsin. Oğlum dün arkada kaldı benim.
Aynen öyle. Kısır yesin.
Bu kim?
O ne lan, ne yapıyor öyle?
Oğlum bize şekil yapıyor. Şimdi hemlik vurdu, vurdun mu kafasına? O zaman
Birazdan vuracağız. Ha, birlikte uçmaca diyorsun.
Ya <laughs> ayıp ediyorsun ha.
Vurmaca. Atayım yarı fiyat.
Ya ne atıyorsun Allah'ını seviyorsan gel şuraya.
Devamını benden kullanırız.
Yine adminler izliyordur. Gençler yeni girdi oyuna bak. Polinor falan.
Aynen, hayırdır lan bunlar ne yapıyor? Herhalde çok Polinor sevdalısı.
Hayırdır diyorlardır ha. Agam kapatalım kapıları.
Agam arka koltuğa indim ya ben. Olmaz.
Arkaya taksi yapıyoruz böyle yavaş yavaş çıkıyoruz ya.
Ha, o şekil diyorsun.
Kontrol ediyoruz falan tabii.
Kardeşim benim. Sürüşün güzelliği kes.
Orospu evladım bir zaten kalkıyorum o zaman ben Rabbimin izniyle.
Anısı var. Aga Rabbim izniyle kalk.
Allah'ın dediği olur.
Çarpmaya çalışan bir gençleri bir yolda kıstıralım biz ya.
Biz de onlara çarpalım diyorsun yani.
Aga Polinor'la bir çarpılır şimdi. Ayarladın mı? Oğlum şu...
Ama bak araba var aşağıda. Görüyor musun?
Aga içeri geçtim ama görmedim.
Yanında bir tane helikopter var. Helikopter apaçı, helikoptere şey yapayım mı?
Aga yakın geç aga.
Yakın geçeyim mi?
Bir korkutsana şu helikopteri ya.
Gençler yayındayız diye bağırayım mı? <chuckles>
<laughs> Bağırsana. Kickteyiz.
O kadar yakın geçtim bu arada.
<laughs> Aga o kadar yakın geç bir var şunlara. <laughs> Neredeydi, ben görmedim bu arada helikopteri.
Birazdan göreceğim.
Oğlum bak kolların değecek şimdi tellere. Patlayacağız burada, hiçbir şey yapamadı.
Gençler yayındayız. Bak şimdi çat diye vuracağım ben sana, duvara gireceğim, tamam mı?
Hayır hayır vurma vurma vurma.
Beni vuracak.
Aga vurma, ölmeyelim, yayındayız da.
Yayındayız yayında. Amına koyayım.
Teo bu arada 18 kişi olmuşuz. Bir hoş geldin de.
Hoş geldin. Gençler medeniyetle tanışıyor. İlk defa havada uçan bir şey görüyorlar.
Aa, eskiden şey yapardık tepe. Karakoldan izin alırdık. Kavala'ya iniş izni. Kavala'ya giriş izni.
Şimdi karakola vuruş izni alacağım amına koyayım.
Aynen o şekil.
Lan şu dağda az mı PD vurdum amına koyayım.
Harbiden.
PD'yken bile işin garip tarafı da o amına koyayım.
Meslektaşını, mesai çıkışı.
Mesai çıkışı agama
<laughs> Bak inceydi, inceydi değiyorduk.
Ooo, haritanı değiyorduk ha.
O ne öyle?
O ne öyle?
Bak kıyamam, bize dönmeye çalışıyor. Bize dönmeye çalışıyor.
Bunlar bize sıkacak bu arada. Aynen kanka, yetiştin bana.
Yetişirse sıkar aga.
Benim kaybedeceğim tek şeyim arka koltuktaki amına koyayım. Başka kaybedecek bir şeyim yok.
Bak geri dönmeye çalışacak mı bakıyorum. Aa, dönmeye çalışıyor harbiden, bak bizi şey yapıyor. O zaman benim bildiğim tepe ona arkadan dokundurur.
Çok fark var. Kaçma gelme buraya.
Altından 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 altından. Şaka şaka şaka. Altından geçme. <laughs> Geçme. Nice. Bak, oy. Yalnız o bize bilendi.
O şimdi ne yapacağım ona biliyor musun? Sen Banzai'yi bilmiyorsun değil mi?
Vanzai.
Eğlenecek bir şey yok amına koyayım ya.
Aga nasıl? Full helikopter sürersek eğlenecek tabii bir şey olmaz. Alacağız silahları, yatacağız daha.
Hayır hayır. <clears throat> Sen heval olmak istiyorsan.
Heval olmak istiyorum.
Ya.
Dur bakalım ya burada. Aga biz neden iş bölgelerine gitmiyoruz? En çok parayı vuran yer neresi? Ona bir bakalım borsadan.
Ne yapayım? Sigara toplayan adamın kafasına mı vurayım uçağı amına koyayım, onu mu istiyorsun?
Yanından geç, panik yapsın aga. Aynen öyle.
Geçerken bir pirinç tarlasına uğraşıp <gasps> Ananı sikeyim, vurdum yere.
Tepe. Aga desteğe çıkıyorum kardeşim ben.
Haritaya bakıyorum. Allah kahretsin. Kavala meydandayım.
Sür.
Sıkıntılı işler oldu.
Nasıl sıkıntılı işler oldu ya?
Öyle öyle. Kanka iki kişi öldü.
Eyvah. Kavala merkezde iki kişi die diyorsun. Two persons die. Öyle mi?
Abi formdan bir de kural mı okuyacağız? Geldi bizimki Zafer göte çakar. Abi bize şey öğretiyor, sunucu öğretiyor.
Ha.
O izin aldık, o sıkıntı yok.
O zaman sıkıntı yok.
Abi doktor alımları varmış.
TeamSpeak kullanıyorsunuz mu?
Ama kullanıyoruz da doktorda silah yok değil mi doktorda?
Evet.
Oğlum siz trollüyorsunuz mu lan?
Abi ne troll Allah'ını seversen, planör uçuruyordum düştük işte be.
Abi o çıkma bu arada.
Fener uçurmasını biliyorsun, chat'i açmasını biliyorsun, cart curt. YG'yi soruyorsun, cart curt. Trollü havası aldım ya, bir sezdim senden ya trolü. Yok o sesi izni filan.
Abi estağfurullah, vallahi ayıp. Bak ama şeyden geldik biz. FiveM'de hakimdim ben, bu da benim korumaydı.
Tabii Kick'ten geliyorsun sen. <laughs>
Anladım anladım.
Oldu be gençler, veletler dolu anlıyor musun? Biz bir de kitle yayındayız abi, anlıyor musun?
Nerede yayındasınız?
Kitle. Abi müsaadenle bir ince söyleyeyim.
At bakayım aşağıdan yayını.
Bak bu amcık ağzı kendini yayıncı sanıyor. Harbiden şimdi ayıp oluyor çocuğa da.
He.
Harbiden ama bir şekillere giriyor. Millet geçerken iki kişi uğruyor amına koyayım. Bu da hoş geldin hoş geldin diyor herkese. Sabahtan beri planör uçuyor millet izler dedi amına iki kişi izliyor. Yat yere amına koyayım, Allah kahretsin. Bir de Fenerbahçeli bu, Allah kahretsin.
Tamam geçin içeriye halledin.
Abi sen içeriden değilsin değil mi?
İçeriden?
Tepeden.
Yok tepeden değilim.
Devletimsi mi abi?
Yok yok.
Devlet kası yok değil mi? Ya bizim FiveM'de çok yavşak vardı böyle amına koyayım, bindiriyorduk arabayı.
Yok yok öyle bir kas yok.
Biz bir de hakimken uyuşturucu satıyordum ben. Biraz bizim <laughs> işler biraz karışıktı bizim de. Hani
Yok yok. Hiçbir alakam yok
Ne güzel döküldün be tepe
dokunulmazlık var diye
öyle.
sende vallahi bir anda. Agama bak.
ondan da yani.
Alo.
Anlat bakalım derdini.
Amına koyayım vurdu beni orospu çocuğu ya.
<laughs> Kim vurdu lan?
Amına koydum çocuğu beni hiç görmemiş. Polis memuru yani komiser yapmaz zaten de.
Hı hı.
Polis memuru soktum ben marketin içine arka kapıdan. Ben de yandan gidiyorum hani önden takip edeyim diye adamı.
Tamam.
Amına koyayım ben bu salak marketten çıktı polis memuru. Adam karşıdaki evin ikinci katına çıktı. Ben de tam memur bey burada diyecektim. Çat vurdu beni amına koyayım. Nereye kaçıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Bizim elimizden kaçamıyorsun. Tabii.
Kim lan o?
<laughs> Nerede dedim senin amirin amına koyayım.
Kim o? İsmi neydi?
Komiser geldi. Ya dedim bak.
İsmi neydi ismi?
Polmen Burak Ç. Onun bir planörü var o kadar.
Aga bak birazdan Polmen Burak Ç'ye neler yapıyoruz iyi seyret bak.
Racon mu?
Aga racon.
Düşmanlar ha, bunları böyle azaltın dedim hani bir iki tane dedim füze koy.
Hı.
Kalanını makinalı tüfek yap. Hı. Hava kuvvetleri dedim yapalım anlıyor musun?
Hı.
Hı.
Hı. <laughs> Tepe ben şimdi şu polise bir sorayım. Neydi be? Behzat mı neydi?
Memur bey iyi günler. İyi günler.
İyi günler beyefendi.
Bir hırsızlık muhabbeti olmuş. Benim aracımı çalmışlar da. Sonrasında bir tane polis memuru ayıptır söylemesi adı Burak. Kaçarken şuradan ben marketten çıktığımda şahsı vurmak yerine beni şokladı. Ben sizden dedim şikayetçi olacağım dedim. Yapma etme cart çurt yaptı.
Hepsi yaşandı doğru.
Siz şoklayan polis memuru kimdi?
Polis memuruydu galiba adı Burak'tı. Bir tane hırsızlık vakası oldu.
Peki sizi arabanızı kaçıran kişi kimdi? İsim, şahıs.
Onu bilmiyoruz.
O böyle bir ismini bilmiyorum da.
Onu bilmiyoruz.
Burak diyor Burak.
Ha, çizgiliydi kıyafeti. Şato adı üstünde altında da öyle öldüm amına koyayım doktor da öldü. Allah. Slash RD Allah. Lan yayında mıyız?
Evet aga ne aga 890 kişi izliyor.
Aga.
Sen manyak mısın, neler diyorsun? Kandemir beni soydu.
Aga.
Oğlum Kandemir neden beni soydu?
Aga yaz oraya orospu çocuğu soyma beni amına koyayım.
Lan neden beni soyuyorsun?
Ana şey geldi amına koyayım, bakamıyorum ya.
Ay orospu çocuğu seni
Aga tövbe yarabbim ya.
Kim dedi onu?
Memur bey bu arkadaş beni soydu ya.
Kim dedi onu?
Bu arkadaş.
Hı, bir dakika, bir dakika.
Zaten biz sövmüşüm tepe. Of.
Kim bu adam?
Bu benim dayım. Herkes
Arkadaki logodaysa tamam. Dur açal.
Tüp taktırdım, tüp taktırdım.
Oha silaha bak.
Tepe.
Ananı sikeyim ben uçtum amına koyayım gene öleceğim.
Geberdim. Doktor bey hazır elinizdeymişken. Sen diyorsun ki.
Oğlum Altiste sunucu nasıl bir res attılarsa amına koyayım günübirlik atıyorlar herhalde.
Harbiden lan günübirlik atıyorlar. <laughs>
Sen çal bakalım muzikada anlamazdın çal bakalım.
Üf. Nasıldı? Aga bir söyler misin sen? Sen bir başlat. Ben devamını getireceğim söz.
Anlamazdın, anlamazdın.
Nasıl? Anlamazdın, anlamazdın.
Ben sana direkt notaları söyleyeyim mi?
Söyle lan. Anlamazdın mızıka notaları.
Sen bize bir şeyler çal.
Ben bize ne çalayım mesela şöyle bir. Bak kendime geldim geleli dostlar. Orayı hissettin mi? Hissetmediysen bir daha söyle.
Ha.
<laughs>
Allah çarpsın hiç hissetmedim.
Ya <laughs> aga dinliyorum bir de şey gibi böyle bir laf.
Gülme sen.
Sonunda bir şey söyleyeceğini o kadar iyi biliyorum ki. O yüzden güldüm.
Aradan böyle vereceğim, gireceğim bir yerden de nereden <laughs> gireceğim bulamadım. Seni çok özel bir insanmış gibi helikopter alayım.
Üf öyle.
Makanım, makanım yalakala. <laughs> Bertan çaya şeker atıp mı içiyorsun yoksa 3 şeker atıp da mı çayı içiyorsun?
Önce. Aga ben direkt karakolun içine gireyim mi, oradan al beni. Ne dersin? Oo Burak Ç. Polmem can kaybından gebermiş. Tüh.
Orospunun evladı.
Önündeyim ben ya. PD'nin önündeyim. İki tane polis var.
Şu anda orkayı kaldırdım.
Ne diyeyim aga, dayım alacak. Hayır. Ne diyeyim, yeğenim alacak mı diyeyim. Ne diyeyim? Ne diyeyim bu gençlere?
Pilot pilot geliyor de.
Aynen. Tamam pilot diyeyim o zaman. Pilot geliyor diyeyim. Sıkıntı derlerse vururuz hiç olmadı. Vurur muyuz?
Arabasıyla birlikte alırım adamı.
Heh.
<laughs> Amına koyayım. Abi bir durmuştuk. Sonra gittik amına koyayım arabayı da aldık.
Aha. Tabii ben içeri girdim. Tamam bukla içeri girdim ben.
Nasıl?
Ama nasıl çıkacağımı bilmiyorum.
Oğlum çıkamam bak Bertan.
Dur bekle ya, ben gidiyorum şunlara söyleyeyim açsınlar.
Ya yapma. Kardeşim kimin adında ben yıldız geliyor.
Açmayacaklar da bunlar da kapıyı. Ben nasıl çıkacağım buradan geriye? Nasıl girdiysen öyle çık.
Aga ben alacağım <laughs> sen rahatta kalsana ya.
İçeriden mi alacaksın?
Bertan.
Selamünaleyküm. Bir dakika tabii.
Aleykümselam.
Hocam pilotum almaya gelecek de birazdan onu bekliyorum ya.
Biliyorsun buraya iniş izni yok ama.
Nasıl yok? Tepe kalabalık olan yere gel. Sıkıntı yok bizden bizden.
Aldım marka bakmıyorum faturasına.
Hemşerim indir.
Adı Katarina verdim tam arasına.
Salalım.
Dedi lütfen tekrar gel ara sıra. Güzel mi güzel onun arabası var. Batu sıradan biri hani semtçi falan. Melis Nişantaşı University kasa. Müziğimi cinsiyetçi bulmuş hoş bakmamış bana hoş.
Bir şey demediler ya. Benim oraya inişim yasak.
Yasak zaten söylediler. Oraya inmesin dediler, şeye insin dediler.
Sen ne dedin?
Sıkıntı yok o bizden dedim. <laughs> Yabancı değil o.
Aga hızlı inemedim ya.
Aga, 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 aga. Allah seni var ya. İndir yere hemen tamir edeyim.
Tamam. Bir şey yok.
İndir yere tamir edeyim.
Yok yok, SLG önemli bir şey değil. Şeye indireceğim. Garajın oraya indireceğim.
E indir ya o şey, polisler bizden sıkıntı etmezler, şey yap.
Nasıl güvenli bölge değil.
Karakola indir. Tamir edeyim ben orada bir. Ya da şey indirsene, doktorların tepesine indirsene.
Tam tahmin mi edeceğim? Heh, heh, ayarla. <laughs>
Oğlum yere düşerim. <laughs> Ne gülüyorsun?
Nasıl? <laughs> Evet tamam.
Tamam mı?
<gasps>
Oğlum ne yaptın amına koyayım ya?
Tepe?
Oğlum ben banlandım mı?
Yo.
İnternet mi koptu benim?
Oğlum internet kopsa benimle konuşamazsın.
Failed diyor, benim girmiyor. Şu an ben desteğe çıkayım mı?
Bir çık çık. Bir çık sen desteğe.
<laughs> Sikecekler ama.
Bir şey olmaz ya, o ben değildim dersin.
Ben değildim diye bir şey yok amına koyayım, nick yazıyor.
Ya tamam işte git bir.
Adam benim bir şey.
Oğlum ne yapmışız ki ya? Oğlum kayıt var işte ya. Allah Allah, ne korkuyorum.
<laughs> Yarra bileti beni bekliyor, ben gittim. Çıktım desteğe alacaklar biri beni ama sikmek için alacaklar muhtemelen. Stajyer rehber.
Aga bu arada
Admin, Sağlık Bakanı Emircan.
Hepsi orada mı? Hepsi senin bekliyor.
<laughs> Şu an beni bekliyorlar. Şu an 6 kişi destek etmemede aktif yetkili de. Şu an beni çekip arkadaşa bir 10 gün bana atın deyip gönderecek. Muhtemelen toplantı var.
<laughs> Aga beklesene, ben de gireyim mi?
Aldı beni biri.
Milyona Fatih. Prada takım haki dostluk baki yok emri vaki mermiler havalar İstanbul Fatih mermilerle terapi.
Oy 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 oy.
Nasıl beğendin mi?
Ayarlayacağım. Sen sadece bana bırakacaksın.
Oğlum ben de bir tane uçak alayım, ben de bir uçurayım lan.
Ben benim hatchback support alacağım. Hayır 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 hayır. Ben benim hatchback support alacağım.
Aa.
Sen doktorun yanına gideceksin. Tamam mı?
Sonra?
Diyeceksin ki birader diyeceksin. Bizde her yanlışa karşılık diyeceksin. Bir racon kesilir diyeceğim. Böyle bir ağır konuşacağım. Postalı konuşacağım.
Oğlum ama bu...
Sen ne diyorsun falan diyecek adam.
Oğlum bunlar ne sıkıyor bu kadar ya?
Ben de hala sıkıyorum lan.
Hmm.
Ben de gideceğim planörü vuracağım doktorun kafaya. Anladın mı?
<laughs> Aga anladım da ne gerek var?
Aga sen şey yazsana, doktor anons geç. Orospu evladı Ahmet neredesin yaz.
Doktor Yusuf'lu.
Çıkar.
Dur bekle, ben mesaj atayım. Ahmet'im neredesin? Ulan adam gitmiş. Offline.
Çıkmış mı?
Çıkmış.
Kim var? Kime patlatayım?
Tepe merkeze.
Bilmiyorum. O arabaya vurayım mı?
Ben özel kargo yapıyorum.
İşte o arabanın oradayım.
Özel kargo.
Aga ban yersin muhtemelen.
Ha, nereden alıyorsun onları?
Vuruyorum.
Abiler sizi çok seviyorum ben ya.
Göstersene nereden?
Siz cansınız var ya.
Bak kargo Birader bana araba lazım.
Sanki son günümmüş gibi hissediyorum ben ya.
Kardeşim sana araba lazımsa ben ne yapalım?
Abi son günüm gibi hissediyorum ben bugün ya.
Esselatu
Bir şeyler olacakmış gibi.
Kaç bırak kazanıyorum ben?
vesselam.
<laughs> Hadi artık ya.
Neyi kazanıyor?
Kaç
Aaaa, ananı sikeyim.
Ananı
Ananı sikeyim.
<laughs> Ay senin belan. <laughs> Ben o kadar.
Bir kere de bana ihtiyacın
Aga uçak döndü. Uçak döndü.
Nereden?
olsun.